Evet, birebir. Poyraz Ege, Rüzgar Efe birebir futbol maçı. Başlayın. Bravo Poyraz. İşte Poyraz. Aman Allah'ım. Poyraz vuruyor. Kaydı son anda. Bir kere daha. Aman Allah'ım. Poyraz'ın şutu. <laughs> Ya.
Ya hadi artık ya.
Çocuklar haftada bir kere çıkıyor. Oynasınlar. Haydi. Poyraz geldi.
Suluk nerede? Su içeceğim.
Top çok sert, bileğim dönüyordu. Anam, Poyraz'a bir çalım. Evet, Rüzgar şimdi müthiş döndü. Aman Allah'ım, güzel hareketler ama Poyraz topu aldı. Dil dışarıda. Evet, dil dışarıda Poyraz'ın.